Bu dersimizde de notaların dizek üzerinde yerlerini tekrar hatırlayalım. Birbirine paralel beş çizgi dört aralıktan oluşan yapıya porte, diğer ismiyle dizek demiştik. Çizgileri aşağıdan yukarıya doğru sayacağız. Notaların yuvarlaklarına dikkat edip bu çizgi ya da aralıklara denk gelmesini sağlayacağız. Görselimizde de dikkat ederseniz çizgilerde yer alan notalar do, mi, sol, si, re, fa ve la. Aralıklarda da re, fa, la, do, mi ve sol notaları gelmektedir. Ama hemen burada bir bilgiyi daha tazelemek istiyorum. Notaların saplarının yönleri aşağıya ya da yukarıya dönük olup D ya da P harfine benzeyebilir. Bu durum notanın adını değiştirmez. Sapında yer alan kuyruk sayısı ya da yuvarlak kısmının boyalı olup olmadığı notanın zamanını etkiler. Si notasına kadar nota sapları yukarıya bakar. Üçüncü çizgiden itibaren nota sapları aşağıya bakar. Bunun sebebine de notalar dizekten dışarıya çıkmasın, görüntü bozukluğu olmasın diye demiştik. Diğer hatırlamamız gereken bilgi ise sap uzunluklarının nereye kadar çekilmesi gerektiğiydi. Notaların sapları çizilirken notanın yer aldığı sesin oktav sesine kadar sapının uzatılması gerekir. Oktav sesi aynı isimli iki nota arasında bulunan sekizli aralığa denir. Birkaç örnek yapalım. Mesela mi ve sol notalarının sapları oktav sesi olan ince mi ve ince sol notalarının yazılması gereken yere kadar uzatılmıştır. Bir de ince do ve ince mi notalarının sap uzunluklarını çekmeyi görelim. Gördüğünüz gibi tiz do notasının sap uzunluğu pes do notasının olması gerektiği yere kadar çizilmiş. Tiz mi notasının sapı da birinci çizgiye kadar uzatılmıştır.